Açalım böyle. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Büyükelçimiz, Sayın Bayanlar, Beyler, hanımefendiler, çok teşekkür ediyoruz, şeref verdiniz. Bu mutlu ve kutlu günde bizi onur eden, aslında bu noktada en büyük payı olan Mehmet Ali Bey'e can gönülden teşekkür ediyorum. KGK ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel buluşmaları, bu etkinlikleri bizim sponsorluğumuzla yaşattığı için biz ayrıca MMT Tunç Grubu olarak çok gurur verici bir an olarak buluyoruz. Ve biz burada da herkesin huzurunda bütün KGK ailesine, Cumhurbaşkanımızın, Büyükelçimizin huzurunda da diyoruz ki bu tür ülkemizi, vatanımızı ve insanlığın yararına olan bütün organizasyonlarda bulunacağız. Bunun için elimizden gelen ne varsa MMT Tunç Grup olarak yapmaya hazırız. Gerek Kıbrıs vatanımızda, Türkiye'de ve her yerde. Mehmet Ali Bey'e sizin huzurunda can gönülden teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol Kadir Bey.
Şeref verdiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Bu arada bu çalıştayımız tabii açılıştan itibaren Kıbrıs'ımızın devlet kanalı BRT tarafından canlı olarak yayınlanıyor. BRT'nin linkini tabii biz Türkiye'de kanallara attık. Yaklaşık Türkiye'de de EkoTürk TV dahil 20 dolayında uydu kanalından yerel anlamda onlar da canlı yayınlıyorlar. Onu da belirtmek isterim. Meryem Hanım da huzurunuza burada BRT'nin müdürüne çok teşekkür ederim Meryem Hanım'a da. Efendim çok teşekkür ediyorum katkı ve katılımlarınız için. İnşallah bu çalıştayın, bu buluşmanın Kıbrıs halkımıza, Kıbrıs devletimize, Türk devletimize tabii ki hayırlı uğurlu olmasını ve yararlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.